Maviş'in karnı çok acıkmıştı. Ama kafesin içinde Bulut vardı. Maviş dayanamıyordu artık açlık. Bulutu kafesten çıkartmanın bir yollarını arıyordu. Belki kandırırım dedi ve şöyle bir yöneldi kafesin kapısına. Ama Bulut anladı ve geri dönmek zorunda kaldı. Kafesin içerisine giremediği için yemin dışarıdan görünüşünü yemeye çalıştı. Çalıştı, çalıştı ve Bulut'u kandırmak için bir plan yapmaya karar verdi. İlkten oynar gibi davrandı. Ondan sonrasında yukarı doğru tırmanmak için yemliğin üzerine tırmandı ve yukarı doğru tırmanışa geçti. Tırmandı, tırmandı, kafesin en tepesine doğru tırmandı. Bu arada Bulut da onu takip ediyordu. Bulut'un dikkati dağılmıştı. Ama bu sırada Maviş de kafesin en tepesindeydi. Kapıya çok uzak bir noktadaydı. Maviş tırmandı, tırmandı, tırmandı. Öbür taraftan tırmandı, tırmandı. Artık kapıya çok yakın bir noktadaydı. Artık kafese girmeye niyeti yok gibiydi. Kafesin tepesinde bir sağa bir sola doğru gidip duruyordu. Sanki bulutla oyun oynuyordu artık. Girmekten vazgeçmişti sanki. Lan bulut oldu.